İpek sen hoş geldin ama bir şey söyleyeyim mi sana? Rüzgar daha uyanmadı, uyuyor. Birlikte uyandıralım mı onu? Seni görünce çok şaşıracak. Gel beraber uyandıralım. Nerede Rüzgar'ın odası biliyor musun sen?
Biliyorum.
Hadi göster bakalım bana. Gel bakalım.
Burada.
Evet, şimdi yavaşça kapıyı açalım önce. Gel bak Rüzgar nasıl uyuyor. Bak burada uyuyor. Horluyor mu o? <laughs> İpek nasıl uyandıracaksın arkadaşını? Sana bırakıyorum. Nasıl uyandırmak istersin? Önce bir seslen.
Rüzgar ablası
Okulda. Senin ablan nerede? Okulda değil mi? İkisi de okulda. Rüzgar, sen de seslen. Rüzgar. Öp bakalım, belki öpünce uyanır. Ne diyorsun? Dur ben bir öpeyim önce, bekle. Gel bakalım. Anneciğim. Rüzgar sana bir sürprizim var. Gözünü açar mısın? Biri geldi. Rüzgar gözünü bir aç. Kim var burada? Uyanmıyor Rüzgar. Arkadaşı geldi uyuyor. Böyle olur mu? Hay ben şok. Bir tane şuradan öpeyim, belki o zaman uyanır. Rüzgar. Anneciğim İpek geldi. Bak nasıl gülüyor, uyanmıyor. Rüzgar bak kim var burada? <laughs> Şaşırdı İpek, çok şaşırdı. Rüya mı görüyorsun acaba, bu bir gerçek mi? Ne dersin?
Yolda ipek
Rüyanda İpek'i mi gördün? Şimdi kalk, gerçeğini görebilirsin. Kankin geldi bize. Sevindin mi? Ay, hala ayılamadı bu İpek, böyle olur mu? Sen kalk onun için. Aa, hala uyuyor. Hadi Rüzgar kalk. Aa, hala uyuyor. Oğlum uyansana, arkadaşın geldi. Kankin geldi diyorum sana. Niye uyanmıyorsun Rüzgar? İpek uyanmıyor, ne yapacağız? Allah, ha kalk. Aa, geri döndü. Aklıma bir fikir geldi İpek. İpek gel gel, aklıma bir fikir geldi, gel. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Benim aklıma bir şey geldi. Onu bir tane çok sevdiği bir örümceği var. O örümceği getirelim. O da uyanmanı istiyor diyelim, belki uyanır, ne dersin? Ya da olur mu? Allah Allah, yattı geri ya. Uyumuyor da bizi şey yapıyor. Buldum, çok güzel. Gıdıklayalım, ne dersin? Birlikte gıdıklayalım mı?
Hayır, böceğini koyalım.
Böceğini koyalım. Peki o zaman bekle, getiriyorum böceğimi. Burada böcek, gördün mü? Gel götürelim. Böceğin uyanmanı istiyor Rüzgar. Adı ne onun biliyor musun? Dur, neydi onun adı? Kafası koptu onun ya. Al geri. Al. Al. Rüzgar, bu böceğin adı neydi?
Neydi adı? Çok güzel bir isim koymuştu Rüzgar ona. Rüzgar, böceğin adı neydi ya? Rüzgar, hadi uyan. E o zaman tamam, kendin bilirsin. İpek, biz ikimiz gidelim oyun odasına. Çok eğlenelim o gün, ne dersin? Oyun hamurları mı?
Ama anne çok örümcek isterdik bu.
E burada senin kendi şeyin, örümceğinin kafası.
Aa buldum.
Heh.
İşte geldi.
Fıstık ezmesi ha. Bunun adını biliyor musun İpek? Fıstık ezmesi. Çok tatlı bir isim var değil mi? Evet, artık an itibariyle Rüzgar kalkıyor. Hadi.
Hayır kalmıyor.
O zaman ya of ben... O zaman İpek biz gidelim oyun odasına.
Anne çok yanıma
<laughs> Tamam. Hadi İpek.